Her gece yarısı o lanetli çan çalıyor. Görüntülerdeki titreyen ışık, ürkütücü gölgeler. O sesi duyan kimse geri dönmedi. Peki ya o çan bir sonraki kurbanını arıyorsa? İlk çan sesi terk edilmiş bir kasabanın mezarlığında duyuldu. Köy halkı korkudan sinerken yerel bir tarihçi araştırmaya başladı. Mezarlığın derinliklerinde, üzerinde "Asla çalma" yazan paslı bir çan keşfetti. Ancak çan her gece kendi kendine çalıyordu. Görüntüleri inceleyen bir ekip, çana yaklaşan belirsiz silüetler yakaladı. Ertesi sabah araştırma ekibinden 3 kişi kayboldu. Sadece titrek bir kamera kaldı. Ama en korkunç gerçek bu değil. Kameradaki son kayıt, çanın yakınından gelen fısıldayan sesler içeriyordu. Anlaşılmaz, derin ve sanki sizden bir şeyler istiyor gibiydi. Sizce o çan sadece bir ölü uyanışı mı haber veriyor, yoksa çalındığında ruhunuzu mu çağırıyor? Bu bölümde bilinmeyenin kapısını araladık. Ama unutma, her cevap yeni bir sorunun anahtarıdır. Kayıpname burada bitiyor ama sırlar bitmedi. Bir sonraki gizemde buluşuncaya kadar karanlıkta kalma.